Herkese selamlar. Uzun bir süre ardından tekrar karşınızdayım. Bu videomda sizlerle beraber Xiaomi on dört incelemesi yapmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu videoda sizlerle, sizlerle deneyimlerimi paylaşacağım. Zaten şu an dışarıda bir sürü inceleme videosu görüyorsunuz. Ben bu cihaza şu an en son kullandığım cihaz on üç Ultra'dan geçtim. Aslında bayağıdır bir video atmıyorum ama ben ufak tefek sizle deneyimlerimden bahsedeyim. iPhone on dört Pro kullandım bayağı önce. Onun hemen ardından S yirmi üç Ultra'ya geçtim. Bu arada kullandığım tüm cihazlardan memnundum. S yirmi üç Ultra'ya geçtim. Xiaomi, e, pardon, sonra iPhone on beş Pro, sonra Xiaomi on üç Ultra'ya geçtim. Sonra da hemen ardından bu cihaza geçtim. Şu an bu cihazı kullanıyorum arkadaşlar. Yani bir hafta falan oldu. Cihazdan memnun muyum derseniz arkadaşlar iyi ki geçmişim diyorum. Xiaomi on üç Ultra kötü bir cihaz mı? Değildi. Zaten az önce dediğim gibi kullandığım tüm cihazlar iyi cihazlardı. S yirmi üç Ultra, iPhone on dört Pro hepsi iyi cihazlardı. Ama şu an kullandığım cihazlar arasında hangisini tercih edersiniz dersen, yani ufak tefek farklar da tabii ki de öyle büyük, hepsi amiral gemisi. Xiaomi on dördü tercih ederim. Bunu söylemek istiyorum. Neden? Hepsinin mix hali gibi arkadaşlar bu cihaz. Peki arkadaşlar bu cihazın albenisi ne? Yani ne, neden dolayı alınır? Diğer cihazlardan farkı ne? Mesela S yirmi dörtten farkı ne? Derseniz arkadaşlar şöyle diyeyim. İlk defa düz modelde bu kadar az kısıldı. Yani mesela Xiaomi on üç ile on üç Pro arasında mesela kamera farkı var, ekran farkı var, o farkı var, bu farkı var. Ya da S yirmi dört ile S yirmi dört Ultra arasında büyük farklar var biliyorsunuz arkadaşlar. Yani küç-, cihaz küçüldü mü genelde atıyorum kameraya sığdıramıyorlar, onu sığdıramıyorlar, bunu sığdıramıyorlar. Bu tarz detaylardan bahsedeceğim. Yani diğer kanalların bahsetmediği detaylar. Mesela şey detayından da bahsetmezler. Şu üstteki kumanda kaldırıldı der arkadaşlar ama aslında kumandanın arka kamera kısmına gittiğini bilmezler. Şurada arkadaşlar sensörde var. Yani kumanda özelliği hala var arkadaşlar telefonumda. Bunu söylemek istiyorum. Hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela kumandaya basınca biliyorsunuz kumanda kızılötesi ışık atıyor ama tabii bunu sadece kamerada görebiliyorsunuz. Şöyle basayım. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz üzere şu altta, yani tam flash'ın altında bir kumanda özelliğimiz bulunmakta. Neyse arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ya bu cihazın kilit noktası şu. Yani ilk defa bu kadar kompakt bir cihazda, iPhone'lar hariç bu arada, iPhone'lar hariç ilk defa bu kadar kompakt bir cihazda bu kadar iyi bir kamera sistemi var. Yani normal, çünkü şöyle bir durum, kameranın lensinin büyümesi lazım. Büyümesi lazım olduğu için Samsung ve Xiaomi ya da diğer markalar arkadaşlar genelde ultra modellerde böyle çok büyük kamera dizayn, dizaynlarıyla geliyorlar. Ancak o, o modellerde bu kadar iyi kamera yapabiliyorlar. Zaten Apple'da yazılımdan destekliyor aynı şekilde. Tamam, büyük yapmıyor Apple ama yazılımdan destekliyor. Android tarafında kamera büyüyor arkadaşlar gitgide.
Ee, ancak Xiaomi bir şekilde bu cihaza sığdırmış. Yani şu kamera büyüklüğünü hiçbir şekilde görmemeniz lazım. Bu gerçekten şu bu kamera büyüklüğüne göre çok küçük kalmış. Gerçekten bir mühendislik harikası diyebiliriz bunu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şey. Ya mesela Xiaomi on üç ile on üç Pro arasında bir kamera farkı var biliyorsunuz. Ya da işte on iki on iki Pro arasında, on bir on bir Pro arasında kamera farkı oluyor. Ama Xiaomi on dört ve on dört Pro arasında hiç fark yok arkadaşlar. Tek farkımız var bir tane. Diyafram değişebiliyor. Diyafram değişikliğinde şu arkadaşlar lens kapanıp açılabiliyor. Yani ışık koşullarına göre farklılık gösterebilir. Bu birazcık profesyonel fotoğraf çekenleri ilgilendiriyor. Yani normal bir kullanıcıyı ilgilendirmiyor. Benim Xiaomi on üç Ultra'da da var biliyorsunuz. Ee, zaten görüntüler gözünüzün önüne gelir. Ama pek kullandım söylemem arkadaşlar. Söyleyemem gerçekten. Bunun dışında mesela S yirmi dörtte göre arkadaşlar mesela Samsung ortalama dört bin miliamper bir batarya koyabiliyor. Ancak Xiaomi dört bin altı yüz miliamper batarya bu cihaza sığdırmış durumda. Aynı zamanda kablosuz şarj, kablosuz tel şarj, hızlı şarj biliyorsunuz doksan watt hızlı şarj, Samsung'da bu yok. Bu tarz özellikleri var. Xiaomi arayüzü biraz daha güzel Samsung'unkine göre ki bu birazcık ee, göreceli bir durum. Yani bu cihazın üstün yanları bunlar. Onun dışında soğutma sistemi vesaire daha iyi. Yani oyun severler için vesaire daha iyi bir cihaz. Bunu da söylemek istiyorum. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Yani Xiaomi on dört bu boyuta göre Android dünyasında tabii ki de bunu söylemek istiyorum. I- iOS severler için farklı olabilir. Tabii ben sev-, sevmiyorum. on beş Pro'yu da kullandım. Android dünyasında bu boyuttaki en cihaz, en iyi cihaz arkadaşlar şu an istisnasız bu. Tekrardan söyleyeyim, yani performansından tutun kamerasına kadar ki biliyorsunuz Samsung S yirmi dört düz modelinde Exynos da geliyor. Tekrardan ona geri döndü biliyorsunuz maalesef. Ee, en iyi cihaz arkadaşlar bu boyutta en iyi cihaz arkadaşlar kesinlikle Xiaomi on dört. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. on üç Ultra'dan geçtin işte bir eksiklik hissettim mi diye söyleyecek olursanız arkadaşlar bir eksiklik hissetmedim. Ya cihazı ilk elime aldım. Şöyle dedim. Oh be vallahi küçük cihaz kullandım nihayet böyle küçük. Artık çünkü ben benim tek isteğim iyi bir kamera arkadaşlar. Yani tamam her özellik iyi olsun ama iyi bir kamera arıyorum. Ama iyi kameralı cihazların hepsi arkadaşlar büyük oluyor. Bunda arkadaşlar sadece şeyi kaldırmışlar. beş x kameramız yok. Yani periskop kameramız yok. Yani daha fazla yüz yirmi x zoom vesaire yapamıyoruz. Ama on x zoom'da vesaire çok bozmuyor. altmış x'e kadar da zoom yapabiliyor. Ki bu yeterli. yüz yirmi x zoom yapıp ne yapacağım? Yani çok önemli bir özellik değil benim için. Onun dışında lensimiz bir inç değil. bir inçe çok yakın bir boyutu var. Ama bunu Xiaomi arkadaşlar f bir nokta altıya yani f bir nokta dokuzda Xiaomi on üç Ultra'da diyafram seviyesi f bir nokta altıya indirerek bunu dengeledi. Yani kameralar on üç Ultra ile aşağı yukarı aynı, sadece dörtlü, dördüncü bir kameramız yok. Ön kamerada arkadaşlar, ön kameraya gelecek olsak ön kamerada çok güzel bir iyileştirme yapılmış. Yani ilk defa Bir Xiaomi modelle gerçekten ilk defa düzgün bir ön kameraya sahibim. Yani neredeyse tüm Xiaomi modellerini kullandım. T serilerinden tut, Ultra'ları, düz model, mesela Xiaomi on üçün düzünde kullandım. Xiaomi on üç Ultra'da kullandım. Şu an en, en üst modeldi bundan önce. Arkadaşlar ön kamera gerçekten Xiaomi'nin en kötü yanı. Gerçekten çok kötü. Abi millet diyor işte dört K altmış F P S çekemiyor falan. Bunlar umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Ya dört K altmış F P S video niye çekeyim ben? Ya bir kere o mantık. Ama onun dışında da çok kötü. Yani Xiaomi'nin ön kamerası gerçekten Xiaomi öylesine ya ben ön kamerayla görüşme yapayım diye koyulmuş bir kamera gibi arkadaşlar. Yani amiral gemisine yakışmayan bir kamerası vardı. Bunu düzeltmişler. Hala iPhone seviyesinde bir ön kamerası yok. Onu söylemek istiyorum. Zaten iPhone'a yarışamadığı tek nokta bu benim gözümde. Ancak ön kamerayı gerçekten bayağı iyileştirdiler. Hiçbir sıkıntı yapmıyor. Ya, videolarda hala patlamalar var. iPhone on dört versus Xiaomi on üç videomu izlemişsinizdir. Aynı patlamalar bunda da var. Ancak gerçekten, e, Xiaomi ön kamerayı geliştirmiş. Bunu söylemek istiyorum. Ha, mesela şöyle kısımları atladın diyebilirsiniz mesela. Ya bu cihazın albenisi kamerası mı? Başka bir şey yok mu? Arkadaşlar amiral gemisi bir cihaz. Zaten bahsetmeye gerek yok. Performans. Performans da hiçbir şekilde sizi yüzüstü bırakmaz. on altı gigabayt RAM, bir terabayt hafızaya kadar zaten re-, seçenekleri bulunmakta. U F S dört nokta sıfır yani en hızlı depolama birimi var. Her şeyin en hızlısı var. En hızlı işlemci Snapdragon sekiz Gen üç bulunmakta. Aynı şekilde çok iyi bir soğutma sistemi bulunmakta. Ya oyunlarda vesaire hiçbir şekilde ya da arayüzde kasma, donma vesaire hiçbir şekilde yaşamazsınız sevgili dostlar. Bunu çok rahat bir şekilde söylerim. Zaten arayüzde yani kasma donma yaşatacak bir cihaz şu an yani tabii üst seviyede hiçbir markada yok. Bunu da söylemek istiyorum. Kısacası özetlemek gerekirse bu cihazı neden almalıyız sevgili dostlar? Birincisi, cihazın kutu içeriğinden başlayacağız. Bak kutu içeriğinden bir kere çok kaliteli bir kılıf çıkıyor. Eskiden şeffaf bir kılıf çıkıyordu dandik öylesine. Artık böyle bir kılıfımız çıkıyor. Hatta içindeki dokuyu da göstermek istiyorum size. Şöyle bir dokusu var. Yani gerçekten kılıf çok kaliteli ve cihazın kamerasına kadar her şeyini koyuyor. Yani cihazı böyle pat diye masaya da koyabiliyorsunuz. İkincisi arkadaşlar, yani de jelatini de uygulanmış geliyor. doksan watt şarj cihazı da geliyor ki bu doksan watt çok hızlı bir şarj cihazı biliyorsunuz az çok. Yani direkt cihazı fullüyor arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, ikinci vurucu noktası, yani en büyük vurucu noktası bu. Bu boyutta alabileceğiniz en iyi kamera telefonu. Bak, en iyi kamera telefonu direkt diyemiyorum. Çünkü ultra modeller var. Tabii öyle büyük bir fark var mı? Ya mesela ultra model on üzerinden on dersem bunu on üzerinden dokuz nokta iki falan derim. Yani öyle bir fark var diyeyim. Bu boyuta alabileceğiniz en iyi kamera telefonu. Mesela ben şu an on üç Ultra, on üç Ultra da kullanıyorum. on üç Ultra bu bundan bir tık daha iyidir ama o boyuta değmez. Onu söylemek istiyorum. Anlatabildim mi? Bir de ön kamerası bunun daha iyi. Onu tekrardan söyleyeyim.
Bunun dışında arkadaşlar zaten tasarıma vesaire diyecek bir şey yok ki. Tasarım görecelidir ama ben bu cihaz ilk çıktığında Instagram'da bir paylaşım yapmıştım. Bok gibi tasarım diye. Gerçekten Xiaomi on üç daha güzel demiştim. Ancak elinize aldığınız mı böyle hissetmiyorsunuz. Gerçekten yani birkaç arkadaşım da söyledi. Gerçekten çok güzel bir dizaynı var. Tek bir dizayn kusuru var. Onu en sona söyleyeceğim. Ee, üçüncüsü arkadaşlar ekranı. Ekran çerçevesinden tut. Zaten ipince bir çerçeveye sahip. Şöyle bunu vurguluyor. Ekrandan arkadaşlar yani üç bin nit parlaklığa kadar ulaşabiliyor. Zaten yüz yirmi hertz, AMOLED, işte Dolby Vision vesaire. Her şeyin en son teknolojisi var. Şarj hızı, sesi, ses kalitesi, ses yüksekliği, kamerası, her şey arkadaşlar. Her şeyle şarjı, batarya ömrü, şarj olma hızı, işte parmak izi okuyucusunun hızına kadar, işte kumandası vesaire her şeyle arkadaşlar dört dörtlük cihaz. Eksilerine gelecek olursak iki tane eksisi var bu cihazın bana göre. Bir, ön kamera. Ön kamera arkadaşlar bayağı geliştirildi. Önceki modellere göre bayağı geliştirildi. Ancak hala iPhone seviyesinde değil. Bak arka kamerada Xiaomi daha iyi. Eyvallah. Ama ön kameraya gelince yani iPhone çok daha iyi. Hatta iPhone tüm cihazlardan daha iyi. Yani kullandığım tüm Android cihazlarda çok daha iyi bir ön kamerası var. Bunu söylemek istiyorum. İkinci bir eksisi de tasarımsal. Xiaomi lütfen bak beni duymaz zaten, çok bir abonem yok. <laughs> Xiaomi lütfen şu yanları artık parlak metal yapma. Ya bir bak çok güzel bir dizayn ama tutuyorum ya şu yanlar hem parmak izi oluyor hem Xiaomi on üç kullanmıştım. Çizilmeye çok müsait bir materyal bu arkadaşlar. Tamam, kaliteli bir materyal evet. Ama çizilmeye çok müsait. Ben mesela Xiaomi on üç kullanırken şu altlar arkadaşlar çok çizilmişti. Mesela Xiaomi on üç Ultra'da böyle bir durum yok. Mat bir materyal kullanılmış. Bunun dışında cihaz dört dörtlük bir cihaz. yüzde yüz memnunum. Hiçbir sıkıntı yok. E, sormak istedikleriniz varsa altta sorabilirsiniz. Siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? elli bin T L alınır mı? Yorumlarda belirtin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.